Ne mutlu Türk'üm diyene. Atatürk çocukları, görmeyi unutmayanı. Atatürk çocukları. Atatürk, ben seni hiç bırakmayız. Güzel şaşmayız. Atatürk çocukları. Sölmeyi unutmayız. Seni çok seviyoruz. Atatürk biliyorsun. Seni çok seviyoruz. Atatürk, seni çok seviyoruz. Seni çok seviyoruz. Fakat seni çok seviyoruz. Seni çok seviyoruz. Bunu unutma Atatürk. Seni çok seviyoruz. Güzel Atatürk. Ülkemizi kurtaran, doğruluktan hiç şaşmayan, güzel Atatürk olmayı çok seviyoruz. Canım Atatürk'üm, senin için ölme tercih ederim. Seni çok seviyoruz. Bütün millet seni çok seviyoruz. Çünkü çok iyisin. Ülkemizi kurtaran güzel Atatürk. Ülkemizi kurtaran güzel Atatürk. Seni çok seviyoruz. Görüşürüz Atatürk.